Herkese selamlar. Bu videonun konusu White Lines dizisi. Netflix'in yeni içerikleri bir bir platforma yükleniyor ve bu sefer biz rotamızı Ibiza'ya çeviriyoruz. La Casa de Papel'in yaratıcısı Alex Pina'nın elinden çıkan White Lines dizisi 10 bölümden oluşuyor ve her bölüm 1 saat uzunluğunda. Gizem, gerilim ve dram türünde bu yeni dizimiz. Zoe, abisinin Ibiza'da ortadan kaybolmasının arka planlarını araştırmak için sakin hayatını geride bırakarak Ibiza'ya gider. 20 yıl önce Zoe'nin abisi ortadan kaybolmuştur ve 20 yılın ardından tekrar Ibiza'da ceset bulunur ve Zoe abisinin öldürüldüğünü ve nasıl öldürüldüğüyle ilgili gerçekleri araştırmak için Ibiza'da tehlikeli bir yolculuğa çıkar. Artık Netflix dizilerinde bir standart haline gelen uyuşturucu, cinsellik ve şiddet ögelerini yine bu dizide de görüyoruz biz. Bu sefer tek bir farkı liseli ergen gençlerimiz yerine daha orta yaşlı karakterlerimizle izliyoruz hikayeyi. Açıkçası ben ilk iki bölümü ittire ittire izledim. Hikaye 3. bölümden itibaren sizi içinize alıyor. Hikayeye bir türlü giremedim. O karakterlerle bir türlü özdeşleştiremedim kendimi. Oyunculuklar standart. Zoe karakterini ben sadece fazla sinir bozucu buldum. Yani çok fazla donuktu, çok fazla ağlaktı. Bir türlü kendisini role verememiş gibiydi. Onun dışında Ibiza semaları, bol DJ performansları, aile içi anlaşmazlıklar ve güç savaşlarını bol bol bu dizide görüyoruz. Amşan bir dizi değil ama ben son dizi bükücü olarak tabii ki de bu diziyi de tükettim. Merak edenler, konusuna ilgi çekici bulanlar ya da fragmandan etkilenenler için şimdiden iyi seyirler diliyorum. İzlemeyecek olanlar da öyle çok bir şey kaybetmeyecek.